Sevgili dostlar selam. Haftalık grafikte çok kısa FADE Gıda'ya bakacağız. Görünümünü beğendiğim bir hisse senedi. Aşağıdaki sarı halkalara dikkat edin bakın. O alt banda her temas geldiğinde alıcılar devreye girmiş. Günümüzde de böyle bir durum söz konusu. MACD'ye baktığımızda toparlama var. Olumlu. Keltner kanallarına baktığımızda orta bandın üzerinde olması olumlu. Burada baskıyı yaratan görmüş olduğunuz o düşen trend çizgisi, yani alçalan kamanın çatı çizgisi, burası direnç oluşturuyor. Çatı kırılımıyla birlikte 20,88 20,90 gibi bir hedefi var. Yani o kesik kesik giden çizgiye doğru bir temas. Oralarda yalnız satış baskısı normal. En muhtemel geri çekilme seviyeleri ilk etapta 19.30 olabilir. Devamında da 16 ile 17,35 aralığıdır. Kısaca toparlayacak olursak Keltner kanalları olumlu, MACD olumlu, formasyon bullish, bu da olumlu. Yalnız formasyon hedefine varıldığında burada %20, %30 gibi nakite geçebilirsin. Tabi bu senin risk yönetiminle alakalı. Herkesin risk yönetimi kendisini bağlar. Ama Türkiye'de yatırım yaptığınızda unutmayın. Hem böylelikle olası türbülanslardan da en azından en stressiz şekilde çıkarsınız. Baktınız daha sert bir geri çekilme oldu, değil mi? Verdiğim seviyelerden daha sert bir geri çekilme oldu. En azından oralardan tekrar mala girersin. Umarım hoşuna giden bir yayın olmuştur. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.